Noob simülatöre girdi. Ha, bunları mutlara vurmanız lazım. Benim tablet gitti. Lan, oğlum düzgün çık, düzgün durun. Oh, o arada Şahin'e de vurdum. Oyun gitti. Ben de bir daha direyim. Hadi ben çıkıp bir daha. Şimdi düzeldi. Bayağı iyi oldu. Sizin kafanıza, sizin kafanıza, sizin kafanıza, sizin kafanıza, sizin kafaları gitti noobları. Noob kafasızlar. Açı artık noob olmazsınız galiba. Noob karakterine dönüşmeye çalışmazsınız. Oba, ben de şuraya gidebiliyorum. Siz yokken ben birazcık kastım. 50 mi? Ama yuh ya, 50 olur mu? Bana 40 yap. 25 yapar insan. Ben bunun videosunu izlediğimde insanlar 25 yapmıştı. 25 almıştı en son izlediğim videoda. Nerede zam nerede? Oyunun yapımcısı sen de mi zamları seviyorsun ya? Zamı bir salın ya. Zamsız kalalım ya. Zam istemiyorum. Ben zamı sevmem ya. Siz sever misiniz ya? İnsan zamı mı sever? <clears throat> Tamam, şimdi gidip alabilirim. Arada giderken. Aa, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun la? Ne vuruyorsun la? Oğlum. Oğlum ne? Bundan ne çığırdı? Evet, niye desem? Yine. Yine. Ama şuraya atlıyorum. Bak %100 öleceğim de. Hadi neyse. Ya yuh ya, atlayamadım yerden şimdi atlamıyorum. Atladım yerden şimdi atlayamadım ya insan. Bekle, ben bir kere daha hızlı. Ama bir de diyeceğim. Senin ikincisine de aynı anda. Bir 9 konusu daha geliştiriyorum. Gelin lan. Gel lan sen de. S almış. S sana ne yapacaksın? S. S. S diyeceğim mi insanlara? Sen de balta almışsın. Balta bedava mı lan? Oğlum balta bedavaysa bizde olur. Şuraya atlıyorum ve şimdi oldu. Bro. Evet, ilk oyuncusu aldım bro'lu. Ben de o bug'a girdi. Sizde nasıl durur bilmem. Şahin var. O iki tane Şahin. Gel lan buraya Şahin var.
Şahin olmayın lan, normal insan olun. Ne biçim şey? Evet, ben eve geç geldim. Arkadaşım eve geç geldiğinde. Ona da böyle oluyormuş.
Ben kendi şeyimle oynayacağım.
Gel lan buraya.
Bu oynayacağım.
Adamlar kafasına indiğinde bile ağlamıyor. Yapımcı sana söylüyorum. Sen bu ağlama efekti koy. Ay şimdi diyoruz, bayağı bir geliştirme yapacağız. Biraz da bunu.
Kapatın kitaplarımı alacağım.
Bayağı bir iyi oldu.
Mavi kapatın istiyor.
Bayağı iyi. Şimdi diğer tarafa geçebiliyor muyuz? Geçelim.
Neyse Murat.
Şimdi şöyle yapıyorum ve ikinci alana geldik. Şuradan dur, şuraya geçemiyorum. Şuraya geçelim ya. Şuraya. Telefondan onu söyleyeyim, daha kolay. Zıplama falan ayarlayabiliyorsunuz. Telefondan oynayın. Telefondan daha kolay. Gördüğünüz gibi daha kolay atlıyorsunuz. Hani gidip telefonla uğraşmaya çalışmayın. Telefondan zor oluyor. Hem de atlaması daha zor. Dur, atlayamam ben oradan. Şöyle yapayım. Hadi benim lan.
Sonic diyeceğim.
Gördüğünüz gibi.
Sonic. Sonic diyeceğim. Ama bu siyah Sonic olacak.
Allah belanızı versin.
Bu Sonic siyah Sonic yapacağım.
La oğlum gelin lan buraya. Siz bana abi atlayabilirsiniz dediniz. Atlayamadım. Niye atlayamadım ibineler? Atlayabilirsiniz dediniz. Atlayamadım. Gel lan sen söyledin sen. Sen niye atlayabilirsin dedin lan? Sen niye atlayabilirsin dedin lan? Siz niye atlayabilirsiniz dedin? Atlayamadım. Sana kafana beynine sen daha iyi yiyeceksin.
Ben tableti pişirdim.
İyi, şuna da bak yapın da para etme. Şimdi taç veriyor Şahinler, onu merak ediyorum. Şahinler taç veriyorsa o kadar Şahin kasmak zorundayım. Şahini Şahin de bırakmıyorlar ha. Şahinleri bir salın arkadaş. Kasmam lazım. Şahinlerin ne daha verdiğini merak ediyorum şimdi. Sihini Şahin hani bulabilirsem bulurum ve buldum. Şahin'in kafasını. Kaç verdi? Şahin vermedi bir şey. Vuramadım. Adamı ittim tabii.
Bu bir Sonic yaptım. Kötüdür.
Bir saniye ben dedim. Bak şunu da kafasını yine mi diyeceğim? Gel. İbine. İbine. Hele ibine.
Yapacağım.
Oğlum niye gelmiyorsun önüme?
Ulan şimdi Sonic'i özel çizgi korumasını yapıyorum.
Şahin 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 şahin. Buraya gel arkadaş.
Sonic'i korumasını yaptım.
Arkadaş orada dolanma. Öleceksin.
Şimdi bunlarla bir şey yapacağım.
Baba. Oh my god.
Yazarını yap. Yazarı bu.
Oh my god. Atlayamayacağım.
Bizden bir tane
Biraz sonra atlayacağım. Biraz sonra deneyeceğim.
Saçı var.
Gördüğünüz gibi 40 elmas verdi.
Tamam.
40 elmas benim ne işim var? Artık 40 elmas siz bana ne yaptıracaksınız? 40 elmas verseydiniz belki sevinirdim değil mi? Bir de 30 power. Gördüğünüz gibi güçlendik bayağı. Şuraya yavaşça. Ne? Oğlum aptal mısın o yerinde? Tabi şuradan gitmek daha kolay gelecek size ama şuradan gidin. Tabi gider şuraya geçeceksiniz. Zıplamayı denemeyin sadece buradan. Gördüğünüz gibi. Ya şuraya.
Hello, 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 Pita.
Şans. Bu şans. Bu şans. Hani bu şans. Bunu hareket Yoba. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin.
Böyle bir şey söyleme sana.
Ondan mı verdin? Aa. Ama ya benim 70 tane hesabım var. 70'inde de art var. Hepsini oyuna girirsem ne olur?
Niye?
20 elmastan toplasam hiçbir şey vermez. Oğlum size hep güveniyorum.
Niye?
Bak gidiyorum ölüyorum. Birinizin gelip kafasını kıracağım. Aman abi. Abi. Dur.
Onu boyunlarla oynayacağım.
Abi ben ya
Teo.
tamam ya ben parkur yapıyorum ya. Parkur daha iyi. Şöyle atlayacağım. Şuraya atlayacağım.
Parkur mu yapacağım? Ne parkuru?
Şöyle atlıyorum. Ame. Dat. Şuraya atlayacağım. Hayır.
Noob.
Allah belanızı versin arkadaş. Sizin yapacağınız oyunun ben. Benim suçum tabii ki. O kadar çok geliştirme yaparsam bu olur. Ya arkadaş ben geçtiğim yerde hemen oraya ışınlanma kuracağım.
Noob. Noob. Arkadaşlar. Normal noob yazın. Noob sanatı.
Noob sanıyor. Abone olmayın bir de.
Abone olun arkadaşlar ne olur. Bir de like atın.
Abone olmayın, abone olmayın. Ona abone olmayın, abone olmayın.
Arkadaşlar ne olur.
Abone olmayın ama.
Like'ım yok.
Ay ya yapmasınlar.
Arkadaşlar size.
Hayat yapmayın, yapmayın.
Atın atın. Arkadaşlar atın.
Atmayın, atmayın.
Arkadaşlar atın.
Atma, atmayın, atmayın. Atmayın, atmayın.
Arkadaşlar atın. Siz onu dinlemeyin.
Bir tuşuna da basmayın.
Zil tuşuna basın ha sakın. Onu dinleyip de.
Bassın. Basmasın yani. Basmasın.
Ben yazı da duydunuz. Basın.
Basmayın ki. Basmayın.
Yes. Burası iyi oldu. Şuraya geçiyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olun, abone olmayın, abone olmayın.
Şuraya da geçiyorum.
Abone olmayın, like atmayın.
Arkadaşlar hadi abonenin gücüyle buraya geçiyorum ve geçtim. Ne? Adadayım. Abonenin gücüyle buraya geldim. Yavaşça şuraya şöyle atlayayım.
Ben bunu buldum değil.
Tamam, ben buradayım. Tasarım biraz. Tüm her şeyi tasıp geliyorum. Gelin bakayım 100 seviyesinde. Allah'ın sen 100. Aa! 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 Yapmayın abi, yapmayın abi. Dur. Style. Ben bir de ya 100 seviyelere niye bulaşmış? Ya daha ben burada kasmam lazımmış. Allah size. Ben de hemen gittim ha. Nubum, nubum, nubum yaz. Nubsun ya, yazın yazın ne olur. Allah senin belanı versin arkadaş. Nefret ediyorum ay kill çalmadan. Tabii bu video kısa olacak. Yarınki video uzun olacak. Tabii ben 20 saat oynayamam. Telefondan oynadığım için bana zor geliyor, oynayamıyorum. Oğlum şu atlamaya bak arkadaş. Ben delireceğim. Delirme yazanlara delireceğim diyeceğim.
Delirecek oyun, delirtecek. Gerekli bir oyun. Anam. Anam. Padle. Bu ne lan? Oğlum sizin satacağınız fiyata kazık deniyor. Siz kazık. Kazık. Kazık marketinize gidin, biraz alışveriş yapın. Kazıklı yiyin. Siz niye beni kazıklıyorsunuz? Allah. Niye? Niye? Oğlum gelin lan. Ben parayı ondan alacağım. Ben tabii 1000, 1, 2, 8, 3, 500 lira. O kazmayı alacağım. Şimdi girişini rahatlamada. Siz niye lan? Sizin lan. Bak benim evde çekeceğim. Sizin lan. Çapıdak. Çapıdak. O devlet ne yapar? Ne yapacağını bilmiyorum. Evi odanı temizle. Odanı temizle. 9 dedin işte ha. 9 sen takmışsın. 9. 9 ve istersin artık. Bundan sonra şimdi bu videoyu yükleyeceğim ya. Bundan sonra bir tane daha video gelecek. Bu video daha iyi olacak. Bu video sadece size geri döndüğümü söyleyeceğim. Bu video sadece geri dönüş videosu. Bu bir hesap başka, diğer hesap banlandı biliyorsunuz. Bir şey yapmadım ya. Türkleri sevmeyen birisi geldi beni banladı. Üstüne bir de bana vurdu. Gel lan buraya. Gel. Gel lan. Gel. Gel ipine. Gel lan buraya. Gel. Bir tane indiririm ha. Ödülü sizi. Sihin çıksın, ben ilk ondan önce öldürürüm. Sihine hazırım. Senin ben kafanı öpeyim. Niye ona gidiyorsun sen? Niye ona gidiyorsun lan? Ben de nerede gelsin Allah. Sen de zengin yiyorsun. Adamlar yiyorlar. Ah, zihin mi? Zihin tamam ya da bir zihin ona geldi.
Mavi.
Abi.
İki. Buradan.
Bu senin kontrol edici şey.
Arkadaşlar delirtti. Delirtti. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şimdi size bak bak.
Sen onu yedin mi? Tam dedim.
1 2 3 4 1 2 3 4.